İstanbul'da olacak depremi biliyoruz, boyutunu biliyoruz. Eksiğimiz ne biliyor musunuz? Siyasi irade eksik. Siyasi irade deyince hem merkezi hem yerel iradeyi kastediyorum. Ama nedense bu işin öyle bizzat sahaya inip belirli bir plan program dahilinde yürütüldüğünü, yeterince yürütüldüğünü, seferberlik havası içinde yapıldığını görmüyoruz. Şimdi biz on sene, yirmi seneden beri zaten konuşuyoruz, konuşuyoruz ama hiçbir zaman sahaya inip doğru dürüst yapmak istediğimizi yapmıyoruz.
İstanbul depremi de eğer olursa ki e, olacağına dair belki bugün belki yarın uyarılarda bulunuyorsunuz. Mevcut durumda bu kadar önlem almadan devam edersek neler yaşayacağız sizce?
Yani şimdi İstanbul'u düşünürsek İstanbul'da yani bugüne kadar bir şey yapılmadı demek doğru olmaz. Çok şey yapıldı. Hükümet tarafından da belediye tarafından da ama bugün itibariyle İstanbul depremi hazır değil. Şimdi İstanbul'da yani daha doğrusu Marmara bölgesinde deprem olduğu takdirde benim inancım bu on bir ilde Güneydoğu'da olan depremin etkisinden daha fazla deprem etkisi görülür. Daha fazla bina yıkılır, daha fazla can kaybımız olur, ekonomi durur. Öyle göçük altında insanlara kolay kolay ulaşılamaz. İletişim, ulaşım çok büyük ölçüde sekteye uğrar. İstanbul'a yardım kolay kolay yapılamaz. Anadolu bu işi hiç beceremez. Yurt dışından bir de belki komşu illerden İstanbul'a bir takım yardımlar olabilir. Yani sadece yapı stokuyla bir kent depreme hazırlanmaz. Bunun örneği de Güneydoğu. Güneydoğu'da yol yok, köprü yok, su, kanalizasyon yok, içme suyu şebekesi yok, hava alanı yok, hastalık yaygın, iş yok, ekonomi durmuş, çevre kirli. E yani burada senin evin sağlam olsa ne olur ki? Yani böyle bir e, kentin içerisinde uzun dönemde hastalıktan, salgından daha fazla insan kaybedebiliriz. Sağlığımızı kaybedebiliriz. Çünkü depremin ne zaman geleceği belli değil.